Antep yuvalama çorbası geçmişi oldukça eski bir davet yemeğidir. Muhabbet eşliğinde tüketilir. Yapımı zahmetlidir. Bu sebeple kalabalıkla yapılır. Çünkü köfteler nohut büyüklüğünde olmalıdır. Bazı kişiler bir kaşığa 40 köfte sığmalı der. Geleneksel yemek reçeteleri kültürümüzün yapı taşı. Günümüz mutfağında olabildiğince bu reçeteleri yapmaya ve yemekleri pişirmeye çalışıyoruz. Zaman zaman bu malzemelerde ve reçete yapım aşamalarında değişiklikler olsa da çoğu zaman aslına uymaya çalışıyoruz. Değişiklik yapmamızın, malzemeleri eksiltip azaltmamızın gerekçesi de çoğu zaman sağlık ve ekonomik nedenler oluyor. Çorbamız için pirinçleri ılık suyla 1-2 saat ıslatıyoruz. Sonrasında suyunu süzüyoruz. Bir tülbent yardımıyla fazla suyunu atıyoruz. Sonrasında bir tepsiye serip hafif kurumasını sağlıyoruz. Sonrasında bir havanda veya mutfak robotunda öğütüyoruz. Kolaylık sağlaması açısından öğütülmüş pirinç yerine pirinç unu da kullanabiliriz. Ancak bu şekilde daha lezzetli oluyor. Pirinçlerimizi kıyma harcının üstüne ekliyoruz. Yumurta, baharat ve bir parça irmik. Güzelce yoğurup sonrasında harcımızı biraz buzdolabında soğutuyoruz ve harcımızdan küçük köfteler yapmaya başlıyoruz. Nohut büyüklüğünde olacak. Benim köftelerim biraz büyük oldu. Hazırladığımız köfteleri derin dondurucuda uzun süreli olarak saklayabiliriz. Sıra geldi yuvalama Çorbasına. Antep usulü olmayacak bu. Antepliler önce et haşlıyorlar. Et suyunun içine yuvalama köftelerini atıyorlar. Ben et kullanmayacağım. Et suyu da kullanabiliriz. Bu tencerede yoğurt mayalamıştım. Mayaladığım tencerede çorbamı pişireceğim. Bir yumurta sarısı, biraz un ekliyorum. Sonrasında su ekliyorum. İyice çırpıp çorbayı pişiriyorum. Pişerken, çorba kaynarken köfteleri ve nohudu ekliyorum. Sonrasında bol nane ve tereyağı eşliğinde servis ediyorum. Çorbamız hazır. Afiyet olsun.